Para ve ekonomi politikaları üzerinde yaptığı yorumlarla gündem olan ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun Şubat ayında yapacağı zirveyi açıkladı. Geçer, doların gerçek değerinin şu anda 24 lira olduğunu ancak iktidarın elindeki araçlarla seçime kadar doları baskılamaya çalıştığını söyledi ve bu artışı artık baskılamaları mümkün değil. Ülkeye sokabildikleri sıcak para imkanları da tükenmiş durumda. Dolar önümüzdeki haftalarda yükselişini başlatacak ve Şubat sonuna kadar 24 lirayı görecek, açıklamasında bulundu. Doların çıkacağı değerin zaten şu anda reel sektör değeri olduğunu söyleyen Geçer, Türkiye'nin kısa vadeli borcu tarihinin en yüksek seviyesinde. 190 milyar dolara yakın bir borç var bir yıl içerisinde ödenmesi gereken. Böyle bir yakın dönemli borç varken artık doları baskılamaz imkansız, yakında yeniden tırmanmaya başlayacak, ifadelerini kullandı. Borsa İstanbul hakkında da yorumlarda bulunan Geçer, son haftalardaki istikrarsız borsa performansına dikkat çekerek Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz, ifadelerine yer verdi. Para ve ekonomi politikaları üzerinde yaptığı yorumlarla gündem olan ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun Şubat ayında yapacağı zirveyi açıkladı. Geçer, doların gerçek değerinin şu anda 24 lira olduğunu ancak iktidarın elindeki araçlarla seçime kadar doları baskılamaya çalıştığını söyledi ve bu artışı artık baskılamaları mümkün değil. Ülkeye sokabildikleri sıcak para imkanları da tükenmiş durumda. Dolar önümüzdeki haftalarda yükselişini başlatacak ve Şubat sonuna kadar 24 lirayı görecek, açıklamasında bulundu. Doların çıkacağı değerin zaten şu anda reel sektör değeri olduğunu söyleyen Geçer, Türkiye'nin kısa vadeli borcu tarihinin en yüksek seviyesinde. 190 milyar dolara yakın bir borç var bir yıl içerisinde ödenmesi gereken. Böyle bir yakın dönemli borç varken artık doları baskılamaz imkansız, yakında yeniden tırmanmaya başlayacak, ifadelerini kullandı. Borsa İstanbul hakkında da yorumlarda bulunan Geçer, son haftalardaki istikrarsız borsa performansına dikkat çekerek Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz, ifadelerine yer verdi. Borsada düşüş devam ediyor. Çarşamba günü BIST 100 endeksinde öğleden sonra düşüş hızlandı ve kayıplar %5'in üzerini gördü.
Endeks 4755 puana düştü. Bu sebeple endekste devre kesici uygulandı. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi, çarşamba gününün ilk yarısında %0,84 düşüşle 4946,20 puanı gördü. BIST 100 endeksi, dün düşüş eğiliminde hareket etmesinin ardından günü %3,54 değer kaybıyla 4987,99 puandan tamamladı. Ekonomist Selçuk Geçer, kişisel sosyal medya hesabından BIST 100 endeksinde yaşananlarla ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu. Geçer, dolar, Türk lirası kuru da dahil olmak üzere tüm öngörülerini paylaştı. Geçer, burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz, diye konuştu. Ekonomist Selçuk Geçer'in ifadeleri şöyle. Buna düzeltme diyenlere. Evet düzeltme ama kimi? Borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz. Borsa ile Bursa arasındaki farkı bile ayırt edemeyip, tepeden hisse alıp, bir de 40 yıllık borsacı havalarına girenlere bir ipucu. İskender'i meşhur olan borsa değildir. Dolar ne zaman 30 olacak diyenlere. Markete git görürsün, Türkiye'de son yıllarda görülen durumun aksine aylardır dolar, Türk lirası paritesinde yatay hareketlilik söz konusu. Yıllardır TL'nin dalgalı performansı nedeniyle birikimlerini altın ve dolar olarak muhafaza eden vatandaşlar ise doların yeni yılda izleyeceği yönü merak ediyor. Dolar kaç olacak sorularına net cevap ekonomist Selçuk Geçer'den geldi. Geçer, doların gerçek değerinin şu anda 24 lira olduğunu ancak iktidarın elindeki araçlarla seçime kadar doları baskılamaya çalıştığını söyledi ve bu artışı artık baskılamaları mümkün değil. Ülkeye sokabildikleri sıcak para imkanları da tükenmiş durumda. Dolar önümüzdeki haftalarda yükselişini başlatacak ve Şubat sonuna kadar 24 lirayı görecek, açıklamasında bulundu. Doların çıkacağı değerin zaten şu anda reel sektör değeri olduğunu söyleyen Geçer, Türkiye'nin kısa vadeli borcu tarihinin en yüksek seviyesinde. 190 milyar dolara yakın bir borç var bir yıl içerisinde ödenmesi gereken. Böyle bir yakın dönemli borç varken artık doları baskılamaz imkansız, yakında yeniden tırmanmaya başlayacak, ifadelerini kullandı.
Borsa İstanbul hakkında da yorumlarda bulunan Geçer, son haftalardaki istikrarsız borsa performansına dikkat çekerek Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, borsada onun bunun gazıyla hisse alıp battık bittik diyen acemilere. Burası ağlama duvarı değil. Hesabı bana değil borsa uçacak kaçacak diye malı size tepeden çakanlara soracaksınız. Ben uyardığımda sen ne bilirsin demeyi biliyordunuz. O arada bunlar iyi günleriniz ifadelerine yer verdi. Ülkemizdeki para piyasaları uzmanları arasında yer alan ve sürekli olarak yaptığı iddialı açıklamalar ile gündeme gelen Selçuk Geçer'den yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Geçer, son açıklaması ile bir kez daha gündeme yön veren söylemlerde bulundu. Başarılı ekonomistin uzun süredir dolar hakkında yaptığı iddialı açıklamalar vatandaşların dikkatini çekiyordu. Bir süredir doların yalnızca kağıt üstündeki fiyatının göründüğü gibi olduğunu, ancak gerçekte doların olduğundan çok daha yüksek bir değere sahip olduğunu vurgulayan Selçuk Geçer, bu sefer de vatandaşlara net tarih vererek uyarılarını yaptı. Ülkemizdeki ekonomi sektöründe yaptığı açıklamalar ile dikkatleri üstüne çekmeyi başarmış ve bu popülaritesi uzun süredir eksilmeyen isim Selçuk Geçer doların gerçek fiyatının olduğundan daha yüksek olduğunu belirtti. Şu an doların piyasa değerinin 24 Türk Lirası olduğunu belirten Geçer, kuru baskılayarak şu an için 18.70 bandında tutuyorlar ancak alet çantalarında alet edevat kalmadı, artık doların yükselişini engelleyemezler. Yeni yılın ilk 3 ayı dolmadan dolar gerçek değerini bulur ve 24 seviyelerine yükselir, diye konuştu. Türkiye'nin kısa vadede ödeme yapma zorunluluğu olan borçların tüm tarihteki rakamları geride bırakarak 189 milyar dolar tutarına eriştiğini belirten Selçuk Geçer, kısa vadeli borç yani bu borcun bir yıl içinde en geç ödenmesi gerekiyor demek, peki nasıl ödenecek? Ek vergilerle ödenecek, yani siz ödeyeceksiniz. Bu vergilerin tamamı ekonomide istikrarsızlık yaratacak ve doğal olarak bu da dolar kurunu etkileyecek, ifadelerini kullanarak sözlerini tamamladı.